2018 model Range Rover Velar aracımıza orijinal elektrikli basamak uygulaması başarıyla gerçekleştirilmiştir. Müşterimize hayırlı olmasını, iyi günlerde kullanmasını dileriz. Arzu eden diğer müşterilerimize de hizmet vermekten mutluluk duyarız. Diğer marka ve model araçlarınız için de stoklarımızda elektrikli bagaj sistemleri mevcut olmaktadır. Range Rover Velar elektrikli orijinal basamak montajı.
Spoiler. Kerem.